Biliyorsunuz son dönemlerde özellikle böyle yolu kapatan, ambulanslara yol vermeyen ambulanslara bile düşünün. Yani rastgele etrafa ateş açan düğün konvoylarının görüntülerini ekranlarınıza getiriyoruz. Ve dolayısıyla da tabii bunlar çok büyük tepki çekiyor. İşte bir başkası yine yolu trafiğe kapatıp halay çeken şehir magandaları, öyle söyleyeceğim. Onlarca aradın, aracın şeritleri kapatması nedeniyle yol dakikalarca trafiğe kapı, kapalı kaldı ve kilometrelerce trafik oluştu.
Yolu kapatıp halay çektiler, trafiği işte böyle katlettiler. Görüntüler Küçükçekmece beş yolda kaydedildi. Düğün konvoyundaki gelin aracı ve yanındaki otomobiller yan yolda peş peşe dizilip bütün trafiği kilitledi. Konvoydakiler araçlardan indi ve yolun ortasında davul ve zurna eşliğinde halay çekip oynamaya başladı. Onlar halay keyfi yaparken arkalarında oluşan araç kuyruğu umurlarında bile değildi. Sürücülere saç baş yolduran o anlar cep telefonu kamerasına böyle yansıdı. Bir süre sonra beklettikleri araç sürücüleri aralıksız korna çalmaya başlayınca hovardalıklarına son verdiler. Davulcuyla zurnacının ardından oynamak için inenlerin tamamı araçlarına binip yola devam etti. Yaşattıkları trafik işkencesi de böylece sona erdi.